Eğer çiftler geçinmeye gönüllü, problemlerini çözmeye istekli ve kararlıysa çözülemeyecek sorun yoktur. İlişkilerde problem, sorunların yanlış ele alış şekli ve hatalı çözüm yollarının denenmesinden kaynaklanır. Bu yüzden çift terapisinin amacı çiftlerin doğru iletişim kurmayı öğrenmesi, çatışmayı yönetme becerisi kazanmaları ve yaşadıkları tekrar eden döngülerin altında yatan şeyleri fark etmelerini sağlamaktır. Her iki kişi de ilişkiyi yürütmedeki değişimin getirdiği kendi sorumluluğunu üstlenirse tabii ki evlilik kurtarılabilir. Eğer çiftler sık tartışmalar yaşıyorlarsa, aralarında konuşamadıkları konuların gerginliği varsa, duygusal, fiziksel ve cinsel paylaşımlarda azalma ve uzaklaşma yaşanıyorsa çift terapisi almak düşünülmelidir.